Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Öznur. Bu videoda A Y T biyoloji nasıl çalışılır, ben hangi kaynakları kullandım, İşte daha yüksek netler yapılması için hangi yöntemlerle çalışmanız gerekiyor, bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle A Y T biyoloji nasıl? A Y T biyoloji şöyle bir ders, birazcık nankör. Çünkü çalışıyorsun, çalışıyorsun, diyorsun tüm konuları bitirdim. Ama aslında işte denemeleri yanlış yapıyorsun, soru bankasındaki soruları yanlış yapıyorsun. Bunlar, bunlar hepimizin yaşadığı şeyler açıkçası A Y T biyolojide. Bu yüzden A Y T biyolojinin konularının bitmesi gibi bir durum olmuyor genelde. Çünkü soru çözdükçe yanlışlarınızı görüyorsunuz. O yüzden ne yapacağız? Çalıştıktan sonra deneme çözeceğiz. Konular bitti. A Y T genel denemesi. Genelde zaten işte çözüyorsunuzdur muhtemelen şu zamanlarda. Orada genellikle yanlış yaptığınız konuları belirleyeceksiniz ve o konuları tekrar edeceksiniz. Yani sadece yanlış yaptığınız kısmı okumakla olacak bir ders değil bu. O konuyu tamamen tekrar etmeniz gerekiyor. Yani daha çok çalış, konuları bitir, tekrar et. Ama şöyle değil kesinlikle. Hani bir kere bitirdim, ikinciye tekrar. Hayır, böyle değil. Sadece yanlış yaptığınız konular üzerinden tekrar yapmanız gereken bir ders. Çünkü ben bu şekilde yapıyordum ve gayet de faydasını gördüm açıkçası. Şimdi A Y T biyolojide piyasada çok fazla kaynak var ve hani matematiğe göre, en azından bana göre, e, kimyaya göre, fiziğe göre daha çözülesi ve daha yorum odaklı olduğu için genellikle insan çözdükçe çözesi geliyor. Ama burada belirli doğru kaynakları seçmeniz sizin için çok önemli. Çünkü piyasada bir sürü, yüzlerce kitap deneme var. O yüzden aralarından doğru olanları seçmeniz gerekiyor. Şimdi kaynaklar kısmına videonun ilerleyen dakikalarında yer vereceğim. Az önce dediğim gibi A Y T biyoloji yorum ve bilgiyi böyle karışık bir şekilde soruyor ama tabii fiziğe göre yorum kısmı daha ağır basıyor. Bir de A Y T e, biyolojide yapılan çok önemli bir yanlış. İşte bu çok ayrıntı, bu çıkmaz. İşte bu çok ne bileyim yorumdan uzak, bu çıkmaz. Tabii ki genelde yorum çıkıyor. Ama bunun bir garantisi yok. Yani Ö S Y M şaşırtmayı seviyor biliyorsunuz. O yüzden çok hani konu elemesi yapmamaya çalışın. Her konuya yeterli önemi gösterin. Çünkü denemeleriniz zaten bunun için var. Denemelerde yaptığınız yanlışlardan işte bu çıkmayacağı için yanlış yaptım ya da işte çözemedim, konuyu tekrar etmeye gerek yok gibi bir ayrım yapmamaya çalışın. Elinizden geldiğince konuları tekrar etmeye çalışın. Daha sonra, e peki biz bir A Y T biyolojiyi nereden çalışacağız? Ben A Y T biyolojiyi bir Palme'nin konu anlatımlı kitabından, genelde herkesin elinde olan da budur. Bir de ders kitabından çalıştım. Ders kitabı burada sizin birinci önceliğiniz olsun. Çünkü M E B işte kazanımları ders kitaplarına göre hazırlıyor. Ö S Y M de sorularını kazanımlara göre soruyor. O yüzden ders kitabı sizin birinci önceliğiniz. Fakat işte anlamadığınız çok ekstrem bir konu olur. Onu da Palme'den okuyabilirsiniz. Çünkü ben bu şekilde yapıyordum ve çok faydasını gördüm. Bazıları şey diyebiliyor işte çok ayrıntı, gerek yok o kadar.
O ayrıntıları okumanız konuyu daha iyi oturtmanıza fayda sağlar. Ders kitabından tabii ki çalışın. Ders kitabında daha çok böyle kısaltılmış ve özet gibi formları varken konuların Palme daha da uzatır. Ya, özet gibi bana birazcık ezber geliyor açıkçası ve ben pek ezberden yana değilim. Ama A Y T biyolojide bir noktada tabii ezberlemeniz gerekiyor. O yüzden Palme'yi tavsiye ederim. Şimdi anlamadığımız kısımları Palme'den de okuyabilirsiniz. Videoda izleyebilirsiniz. Ben Bekir Avşar'ın videolarını izliyordum ve çok güzeller. Yani bizim zamanımızda vardı. Ben yaklaşık iki sene önce girdim ve hala da vardır muhtemelen kanalında. Harika. Oradan izlerseniz zaten konuyu çok iyi bir şekilde anlarsınız. Daha sonra kaynaklar kısmına geçebiliriz. Ben Palme'yi çözdüm. Zaten bu Allah'ın emri gibi bir şey. Hani A Y T biyolojiyi iyi bir şekilde yapmak istiyorsan Palme'yi çözersin. Ee, konu anlatımının arka kısmında küçük kısa sorular vardı. Onları da çözdüm. Çünkü neden çözmeyeyim? Konuyu okuduktan sonra onları çözünce böyle iyice oturmuş gibi oluyordu. Ee, bilgi sarmalı çözdüm. Onu son zamanlarda almıştım hatırladığım kadarıyla. Karekök'ü çözdüm. Karekök biyoloji. Yani çok memnun muydum? Pek sayılmaz Karekök biyolojiden. Bir de Birey B serisini çözdüm. Onu da kursta verdikleri için. Ben onun bayağı bir faydasını gördüm bu arada. Çünkü karşıma çıkabilecek yorum işte bilgi temel soruları içeren bir kitap. Bunu ilk konuyu bitirdiğinizde tercih edebilirsiniz. Yani direkt e, Birey B serisi biyolojiyi çözebilirsiniz. Ben öyle yapıyordum. Dershanede o şekilde olduğu için yani ödev de veriyorlardı bize. Başka? Ha bir de apotemi sistemler konusu var. Bu birazcık zor bir kaynak. Yani apotemi sistemler sistemleri çok iyi bir şekilde anlamanızı sağlar. Ben bayağı bir faydasını görmüştüm. Yani sistemleri apotemi sistemlerle oturtmuştum. Çok fazla sistemler dedim. Ee, o kitapla oturtmuştum. Ee, yani birazcık zor bir kitaptır. Hani anlaşılması, soruları güç bir kitaptır. Konu anlatımı iyidir. O yüzden onu alabilirsiniz. Yani elinizden geldiğince onu çözmeye çalışın. Zaten tüm soru bankalarında sistemlerle alakalı sorular var. Sonra da onları çözmek daha kolay gelecek size. Yani dediğim gibi A Y T biyoloji birazcık nankör olduğu için konuları unutmamak adına böyle sık sık tekrar etmeniz gerekiyor. Bunları da denemeler aracılığıyla yapmanız gerektiğini söyledim zaten. Bir de denemeler kısmı var. Ben denemeleri daha net bir şekilde anlattığım bir video çekmiştim. Onu buralara bir yerlere bırakırım. Oradan izleyebilirsiniz ama burada belirtmek gerekirse çok özel bir deneme çözmemiştim. Çünkü A Y T biyolojide denemelerin, yani branş denemelerinin pek bir ayrıcalığı yok bence. Ama niteliğin denemelerinden memnun kaldığımı hatırlıyorum. Onu kesinlikle tavsiye edebilirim. Onun dışında genelde herkesin çözdüğü denemeleri çözebilirsiniz tabii ki. A Y T biyolojiyi sık bir şekilde tekrar edin. Konuları unutmamaya çalışın çünkü unutup sıfırdan çalışmak tekrar etmekten çok daha zor olur. O yüzden düzenli aralıklarla böyle yapamadığınız konuları sık sık böyle tekrar etmeye çalışın. A Y T biyoloji için söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz.